Banu Alya anneciğim, benim çok işim var. Birazcık kardeşinle ilgilenir misin?
Olur anne.
Tamam. Sen ne yapacaksın? Kardeşine şu oyuncakları ver hadi, onlarla oynasın, olur mu? ASEL Mira, ablanı sakın rahatsız etme. Nereye gidiyorsun sen? Al bakalım. Al bakalım, bak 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 ASEL Mira.
Ben de yapboz yapabilirim.
Nasıl açılıyormuş? Sen yapbozunu mu yapıyorsun? Anneciğim hala bitiremedin mi sen onu?
Anne ne ara bitireyim?
Oo, bayağı ilerletmişsin ama aferin anneciğim. Hadi ben gidiyorum. Sen kardeşinle ilgilen anneciğim. Hadi görüşürüz. Gideyim de biraz işlerimi yapayım bari. Banu Alya kardeşine bakıyorken hazır.
Aa, sen ne yapıyorsun? Onlar benim. Ver onu. Anne! Anne!
Ay gene ne oluyor ya? Niye kavga ettiniz? Ne oldu anneciğim?
Asel benim oyuncaklarımla oynuyor.
Ay sen biraz niye ablanın oyuncaklarını alıyorsun? Ne güzel ben sana oyuncak araba verdim anneciğim. Bunları kaldıralım yerden. Sen bunları niye yere bıraktın böyle? Yere bırakırsan alır tabii o. Al. Al bunları kaldır.
Anne ben şuraya bırakmıştım.
Oradan buraya mı getirmiş bu yaramaz ya?
Evet.
Uf, ne yapacağız Banu Alya? Sen oraya koysan şimdi oraya da gider. ASEL Mira'ya özel bir alan yapalım mı anneciğim?
Yapalım anne.
Çadırımız vardı. Çadırı getirelim. ASEL Mira'nın oyuncaklarını o çadırın içine koyalım. Şu Barbie yastıklarınız vardı. Onları da koyarız. Olur mu ASEL Mira? Ay çok eğlenir ASEL Mira onun içinde. Hem de dışarı çıkamaz anneciğim. Senin oyuncaklarını almamış olur. Anneciğim işte çadırımızı getirdim. Sen kardeşini oradan al.
Ben kırarım.
Çadırı ortaya kuralım. Şu tarafa doğru götür anneciğim kardeşini.
Orada.
Evet şöyle ortaya kuralım çadırımızı. ASEL Mira'yı da arkadaşlar bu çadırın içine güzelce koyalım. Koy anneciğim ya da bir dakika anneciğim sen onu birazcık tut. Bu çadırı ASEL Mira'nın oynaması için uygun bir hale getirelim. Ne diyorsun? İlk önce anneciğim şurada Barbie yastıklarınız var ya, onları koyalım.
Bir tane de ocakta yapalım.
Belki yorulursa anneciğim bu yastıklara yatar. Değil mi?
Hı.
Evet onu koyalım. Bir tane de şunu koyalım.
Anne sepetini çok seviyor.
Tamam o sepeti de koyalım. Ay çok güzel oluyor burası. ASEL Mira'nın başka oynayabileceği oyuncaklar var mı? Şu kremiyi de koyalım ama anneciğim şurada şey var değil mi? Bunu ağzını acıtabilir bu. Başka ne koyabiliriz? ASEL Mira'ya uygun oyuncaklarımızı alalım. Ay şurada bir tane de küçük bebek varmış. Bebeği de koyalım mı? ASEL Mira bu bebişle de oynasın. Şunu da koyalım. Hadi bakalım ASEL Mira çadırına girebilirsin. Çadırına girecek misin?
Ben
Bak bak kendi gidiyor. Bırak anneciğim, bak kendi gidiyor. Arkadaşlar çadırı çok sevdi. Çadırın içine doğru gidiyor. Git hadi anneciğim. Ben gireyim mi içine, gel. Hadi beraber girelim gel. Bak burada güzel yastıklar da var.
Ben de
Aa Banu Alya. Hani anneciğim kardeşine yapmıştık burayı. Hemen sen de mi geldin?
gireceğim. O da benim odama girmişti.
Gel. Tamam. Ay sen bir gel anneciğim. Hadi bak burada oyun oynayalım. Güzel oyun arabası var.
Ben de öbür tarafta oynayayım.
Şurada bebiş var. Gel gel gel. Bebişle oynayacağız mı beraber? Bebeği yapalım mı sen biraz? Sen de bu bebeği salla olur mu? Sevdim bebişi anneciğim, bak senin gibi bu da. Mira da çadırımıza girdi sonunda. Şurayı da kapatalım da Aselmira çıkmasın arkadaşlar. Böylece Banu Alya da rahatça yapbozunu yapsın. Aselmira sevdin mi sen burayı ya? Ablanın oyuncaklarını alamazsın işte burada. Çok güzel oldu bak. Şurayı da açalım şöyle. Aslında bunun böyle yuvarlak, yıldız şeklinde, üçgen, daire, kare her şeyi vardı ama arkadaşlar herhalde Bahar'la Banu Alya küçükken kaybetti onları. Al bakalım. Bak burada bebiş var. Gel bebişi sallayalım mı Aselmira? Şu yastığı koyalım gel. Al. Al bakalım hadi bebeği salla sen. Sen kocaman abla olduğunda bebek mi sallıyorsun? Hadi yap anneciğim bebeği. Yap olur mu? Sallamayacak mısın? Elleriyle oynuyorsun. Bak onun da elleri küçücük aynı sen gibi. Gel şunu da şöyle arkana koyalım. Düşmez Mira. Burası tam sana uygun bir yer oldu. Bak bak çıkmaya çalışıyor. Ne oldu? Ablanın oyuncaklarını alamadın mı sen? Yapsana anneciğim. Niye yapmıyorsun?
Anne anne ben de geleceğim.
Sen de mi geleceksin? İyi hadi gel o zaman.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun? O oyuncaklarını da mı getiriyorsun? Ama ya yine Aselmira alırsa anneciğim dikkatli ol o zaman. Sen diğer tarafta otur. Çadırın diğer tarafına bir dakika çadır açalım. Banu Alya da gelmek istedi arkadaşlar. Çok beğendin değil mi burayı?
Evet.
Geç bakalım sen de. İki kardeş güzel güzel oynayın. Ama Aselmira ya tekrar bunları almaya çalışırsa anneciğim?
Almaz.
İyi hadi bakalım sen bunlarla oynayacaksın. Acaba bundan baloncuk yapabilir miyiz Banu Alya?
Bak burada balonun şeyi var.
Deneyelim mi? Ama bir şey söyleyeceğim. Sen kardeşine tutman lazım. O baloncuğu elini sürmemesi lazım. Çünkü ağzına götürürse zararlı olabilir.
Anne ben atarmayı tutayım.
Tamam. Ha sen onun yanında dur. Ben de güzel baloncuk yapayım size. Siz de eğlenin tamam mı? Baloncuk köpüğümüzü koyduk arkadaşlar. Sıra baloncuk yapmada.
Anne ben baloncuk yapabilir miyim?
Başta bir deneyeyim anneciğim ben.
Tamam.
Sonra da sen denersin. Olur mu? Hazır mısınız?
Aha.
1, 2, aa, ne oldu buna? Bozuldu mu gene ya?
Anne sen
Aa işte aa. Ay yoksa pili mi bitti? Evet bunun pili bitmiş ya anneciğim. Ne çabuk pili bitiyor. Ay buna ne oldu? Aa kendi kendine çalışmaya başladı.
anne ama sen baloncuk yaptın ya. Baloncuk yapınca böyle oluyor.
He. Aa bak buralarını döndürünce de bir şey oluyor. He, şurada oluyor.
Bu ne?
Anne.
Aa, buraya basınca müzik çaldı. Çok eğlenceliymiş senin bu oyuncakların. Anneciğim ben şu köpüğü içine koyayım çünkü buna pil almamız lazım. Pil aldıktan sonra bununla oynayabiliriz, tamam mı?
Anne.
Efendim kızım.
Sen yapamıyorsun, ben yaparım.
İyi hadi dene bakalım. Belki de ben yapalım ama anneciğim bence onun pili bitti.
Bitmedi.
Bitti ya. Çalışmıyor ki. Olmuyor bak. Tam çalışacak gibi oluyor. Bak bir dakika ver. Ben tekrar deneyeyim. Arkadaşlar tam.
Anne 3 parmağımla yapacağım onu.
Hayır hayır bak.
Ben 3 parmağımla yapıyorum oluyor.
Hayır istediğinle yap anneciğim. Bunun pili bitmiş. Tam başlayacak gibi oluyor arkadaşlar. Sonra çalışmıyor. Pili bittiği için böyle olmuş. Hemen ben bunu kaldırayım. Asel bir ağzına falan götürmesin. Tamam ben bunu topladım. Şöyle kenarda dursun.
Anne.
Efendim kızım.
Ama çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bugün Aselmira ile birlikte burada yatalım, uyuyalım. Ne dersen burada.
Ay sen bir kalır mı ki acaba burada?
Kalır.
Olabilir. O zaman şöyle yapalım Banu Alya'cığım, ben sana birkaç abur cubur getireyim.
Tamam.
Asel Mira'nın da mamasını getireyim.
Hı?
Siz burada yatarsınız, uyursunuz, oyun oynarsınız. Bir gün boyunca burada vakit geçirirsiniz, olur mu?
Yastıklar da var. Ben uyuyacağım.
Ben üstünüze örtü de getiririm.
Tamam. Anne.
Tamam bekleyin hemen o zaman ben malzemeleri getirip geliyorum. Kızlar sizin burada bir gün kalmanızı sağlayacak.
Anne, anne, buraya gel.
Ay ne yapıyor bu kız ya?
Bize aburcular geldi.
Aa, şarkı bestelemiş benim akıllı kızım. Bakın size tam bir sepet dolusu abur cubur yiyecek ve içecek getirdim. Anneciğim sen şunları bir al bakalım oraya. Tut bakalım.
Oo.
Bir de tabii ki 24 saat vakit geçirebilmemiz için suyumuz var. Suyumuzu da alalım oraya. Al bakalım şunu da.
Anne, anne, buraya gel. Bize aburcular geldi.
Geldim. Geldim. Ay ama ne unuttum ben Banu Alya.
Asel'in babası da aldı bile.
Kaşık getirmeyi unuttum. Onu da sen getirir misin aşağıdan?
Getiririm anne.
2 tane küçük kaşık getir.
Anne Asel'de emmek istiyor bak.
Tamam ona veririm anneciğim ben. Sen 2 tane kaşık getir, sonra da meyveli yoğurtlarınızdan yiyin. Ay sen bir daha. Anneciğim sütünü mü içiyorsun sen? Bak sana bu sütten getirdim. Ablaya da bu sütten getirdim. Güzel mi? Büyüyünce sen de bundan iç, tamam mı anneciğim? Bunu mu içeceksin sen? Ama anneciğim o senin için uygun olmaz şu anda. Bu uygun olur. Al bakalım bunu. Aa, bunu istemiyor arkadaşlar. Baksanıza bunu istiyor. Bunu mu istiyorsun? Anneciğim sen daha pipetle bir şey içemiyorsun. Onu öğrenmedin ki. Sen niye sürekli yatıyorsun, oturmuyorsun? Bak sana çok güzel burada meyveli yoğurtlar getirdim. Hangisinden yiyeceksin? Mavi olandan mı yoksa kırmızı olandan mı? Sen bir hangisini istiyorsun?
Geldim ben.
Oo, ASEL Mira kırmızı olanı seçti ama ikinize bir tanesi Asel Mira'nın, bir tanesi senin anneciğim.
Tamam.
Bir mavi bir kırmızı getirdim. Asel Mira anneciğim dışını niye yiyorsun?
Anne, anne, buraya gel.
Ay yeter anneciğim artık, tamam anladık. Çok güzel şarkını da söyledin, besteledin. Şimdi güzel güzel bir şeyler yemeye başlayabilirsiniz.
Sen neyle başlayacaksın? Bak burada kekin de var. Kek de yiyebilirsin. İstersen sütünü de içebilirsin. Çok güzel. Hayır anneciğim, başta jelibon yemiyoruz. Önce karnımıza böyle bir tık yine iyi gelebilecek böyle kek, süt tarzı şeyler yiyoruz. Onlar sonra atıştırmalık falan. Bunlar sonra. Bunlardan sonra da güzel bu meyveli yoğurtlarınızdan yersiniz.
Sonra da sütüncünün içine.
Sonra birazcık dinlenirsiniz, yatarsınız, uyursunuz. 24 saat burada yoksa nasıl vakit geçireceksiniz?
Tamam anne, ben kek yiyeceğim.
Tamam hadi kekini ye.
Yanına da süt.
Tamam güzel olur. Ay sen bir anneciğim, sen niye sütünü içmiyorsun? Al bakalım. Aa, bunu içmiyor Banu Ali, gördün mü? Onun bir tanesi ablanın, bir tanesini ver ablaya. Allah. Al bakalım Banu Ali'cim, bu da senin. O maviler neredeydi? Şu mavilerin de bir tanesi senin. Bir tanesi de Selmira'nın. Selmira sana da bunlardan yedirelim ama anneciğim birazcık soğuk.
Anne ben şimdi açıyorum.
Aç anneciğim ama bir yerlere dökmemeye çalış, tamam mı?
Açamıyorum. Sen açsana.
Açamadın, ver ben açayım hemen. Bakalım anneciğim, birazcık dağılmış gibi. Dökmemeye çalış, olur mu anneciğim? Sonra üstüne basarsınız. Günah olmasın. Ay Selmira, bunlar ısınınca da sana da vereceğim, tamam mı kızım? Sütünü de açalım mı anneciğim senin?
Aç anne.
Tamam. Şöyle çıkartalım bakalım şunu da. Banu Ali, sen bu sütü seviyorsun değil mi?
Hı hı.
Tadı güzel mi? Al bak bakayım tadına.
Hı hı.
Al bakalım bir yudum da sütünden iç. Selmira, aa bak onu patlatacak şimdi. Ne yapıyorsun kızım? Anneciğim bir tane mi ısırdın sadece?
Evet. Sen de bir tane ye.
Yok anneciğim ben yemeyeceğim. Siz yiyin. Ben birazdan gideceğim zaten. Siz burada kalacaksınız. Eğer Aselmira da ağlarsa anneciğim buradan mamasını verebilirsin. Ya da onu bir yastıklarla yaparsın, uyutursun, olur mu? Mira, Banu Ali, artık benim işlerim var. Benim gitmem lazım. Siz 24 saatinizi burada geçirebilirsiniz. Ama birazcık zor olabilir Banu Ali'cim senin için. Çünkü Aselmira'ya da bakmak zorunda kalacaksın. Tamam mı?
Hı hı.
O zaman arkadaşlarımıza bir bay bay diyelim.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.